Herkese merhaba, ben Ayşenur. Eğer bu kanala ilk defa denk geldiyseniz bu kanalda çoğunlukla moda çizimleri yapıyorum. Ee, nasıl çizdiğimi göstermeye, anlatmaya çalışıyorum. Benim gibi kendini geliştirmek isteyenlere destek olmak için. Ee, Instagram'dan beni takip edebilirsiniz. Orada sizden gelenler videoları e, çekmeye yeniden başlayacağız. E, temamıza uygun çizimler gönderebilir. YouTube kanalımdaki e, sizden gelenler videolarında siz de yer alabilirsiniz. Çok sert eleştirilere hazır olun ama. Ee, şimdi dokuz kafa tekniği yapacağız. Malum karantina günlerindeyiz. Ben de e, çalıştığım butik kapalı olduğu için çalışmıyorum, evdeyim. E, bu yüzden çizerlere destek olacağını düşündüğüm dokuz kafa tekniğini bugün birlikte çalışacağız. E, benimle çalışmak isterseniz kağıdınızı, kaleminizi hazırlayın. Şu Mona Lisa defterimden bir sayfa kopardım. E, yüz yirmi gram sayfalar, kalınlıkları çok iyi. O yüzden bu e, defteri tercih ediyorum, seviyorum. Bir cetvelim var. Rahat ettiğiniz uçlu veya kurşun kalem fark etmez. Bir de rahat bir silgi alırsanız işinizi görecektir. Pinterest'ten e, Nine Head Fashion Figure yazarsanız İngilizce sonuçlarla çok daha iyi e, görseller bulursunuz. Pinterest'i mutlaka kullansın tüm moda çizerleri. Hem markaları takip etmek, e, sezonları takip etmek için, dünya modasını takip etmek için hem de çizimlerine destek olması için. Şimdi on tane çizgi çizeceğiz, dokuz tane aralık oluşturacağız. Hemen onları çizerek başlayalım. Pinterest kullanabilirsiniz veya internetten şurada gördüğünüz Nine Head Fashion Figure yazarak, yani dokuz kafa moda figürü yazarak bu görsele ulaşabilirsiniz. Ee, en açıklayıcı olduğunu düşündüğüm görseli seçtim. Bir sürü örneği var. Ee, farklı pozlarda da var ama biz öncelikle poz vermeden dümdüz bir duruşun, e, oranlarını öğrenmeliyiz. Görseli incelemeyi öğrenmemiz gerekiyor. E, bu işe başlarken yaptığım en çok şey buydu. Hem çizimleri hem bu, e, Pinterest'te bulduğum tüm görselleri detaylı bir şekilde incelemeye çalışıyordum. E, hemen birlikte detaylara girelim. Evet, ilk boşluğumuzda kafa var. Sonraki boşlukta detaylar giriyor. Bunları sayfaya nasıl yerleştireceğiz? İkinci boşluğa dikkat ediyorum. Burada ikinci boşluk da parçalara ayrılmış. Tam ortadan ayrılmış. Burada omuzların başlangıcı yer alıyor ve koltuk altlarının başlangıcı çizginin tam bitiminde. Bu ortadan ayırdığı çizgiyi de tekrar ayırmış. Orada da omuz, e, boyun, pardon, boyun noktası var. Boynun başlangıcı var. Daha sonra tam orta noktasında omuzlar var ve bitiminde koltuk altı noktası var. Hemen, e, sıradaki boşluğa, üçüncü kafa boşluğuna bakıyorum. Burada ne var?
Üst kol yer alıyor. Dirseğin biraz altı da dahil olmuş. Ee, yaklaşık ortası gibi diyemeyeceğim. Ortanın diğer alt yarısında bel var. Belin en ince noktası. Ee, tam bitim noktası, bileklerin başlama noktası ve kalça kemiğinin bitiş noktası. Artık bacaklara geçiyoruz. Bir sonraki aralıkta ellerimiz var ve üst bacağımız yer alıyor. Altıncı kafa boşluğumuzda bitimi tam dize denk geliyor. Hemen devam ediyorum. Yedinci kafa boşluğumuzda bacakların, alt bacağın tam ortasına denk geldiğini görüyorum. Bir sonraki sekizinci boşluğa bakıyorum. Sekizinci kafa boşluğunda tam ayak bileklerine kadar geliyor ve bir sonraki boşlukta ayaklar yer alıyor. Ee, bazı çizimlerde burada minik değişiklikler olabilir. Yani ayak mesela şuradan tam önden görünüşü şeklinde de olabilir. Ee, değişiklik gösteriyor ama çok çok önemli değil. Bizim amacımız bu oranları e, çizim konusunda kendimize alıştırmamız, oturtmamız. Doğruyu öğrendikten sonra ister bacakları iki metre çizin, ister boynu üç metre çizin, bir önemi yok. Ee, siz en temel, en doğrusunu öğrenin en başta. Daha sonra kendi stilinize göre e, çizimlerinizi yapabilirsiniz diye düşünüyorum. Şöyle çizimi, bunu e, çıktı alıp yanınıza koyarak, önce üzerinden geçerek, renkli kalemle inceleyerek daha sonra da geçirebilirsiniz. Biz şimdi bu görseli inceleyerek e, kendi moda figürümüzü, dokuz kafa tekniğimizi e, gerçekleştireceğiz. İlk boşluğumuzda ne vardı? Kafa vardı. Hemen bir basit bir oval çiziyorum. Bura kafa. Devam ediyorum. E, ikinci boşluk şöyle ortadan çok hafif çizgilerle yapacağım bunu. Tam ortasından, tam ortasına alalım. Tam ortası. Tam ortasından ayrılmıştı. Tam ortasından biz de çok hafif bir çizgiyle ayıralım. Bu üst parça da ayrılmıştı. Onu da ikiye ayıralım. Çok hafif bir çizgiyle, çok görünmesin. Ne vardı bu çizgimizde? E, bu arada omuz genişliğini nasıl oluşturuyoruz? İki kafa yan yana geldiğinde omuz genişliğini oluşturuyor. Yani şu mesafe nedir? Hemen bir ölçeyim. Bir buçuk santim yapmışım. O halde şu üç santimi buraya yerleştiriyorum ve omuz genişliğini bulmuşum gibi tahmin edebilirsiniz. Tahmini olarak böyle. Neydi? Hemen buralarda omuzların başlangıcı vardı. Biraz daha açacağım. E, bu noktada da boynun başlangıcı vardı. Yani boyun geliyor çok basit çizgilerle ve omuzun baş, omuzun başlarına birleşiyor. Bu nokta birleştirme gibi bir iş aslında. Burada bir taraftan da koltuk altlarının başlangıç noktası var. Göğüslere birleşiyor. Hemen kolları indiriyorum.
Bir sonraki boşlukta ne vardı? Orta boşluk yine ikiye bölünmüş gibi düşünün. Ortası, hemen ortasını buluyorum. Çok hafif bir çizgi çiziyorum. Ve alttaki boşluk bu kez ikiye bölünmüştü. Ve buradan belin en ince yeri geçiyordu. Tekrar bakayım. Yo, yo, yo yanlış bakmışım. Tam e, üçüncü çizgide belin en ince yeri var. Evet. Tekrar şöyle yakından bakalım. Üçüncü boşluk şu iki çizgi arası. Bakıyorum. Çizginin bitiminde hemen belin en ince yeri var. Hemen bırakıp devam ediyorum. Belin en ince yerine yerleştiriyorum. Ve bir sonraki aslında e, o çizgi şuraya denk geliyormuş. Bu ortanın yarısı. Ve burada kalça açılıyor. Ve hemen bakıyorum. Dördüncü kafanın bitiminde kalça kısmı bitiyor. Yani şurada bütün kalçamız ve burada kalça kısmı bitiyor ve bacaklar başlıyor. Şöyle yapabilirim basitçe. Kollara tekrar bakıyorum şimdi. Ee, şu bel çizgimde tam dirsekler de yer alıyor. Belli şeyleri bilirsek aslında bize yeter diye düşünüyorum. İkinci boşluğun tam ortasında omuzlar var. Boyun omuz mesafesini böyle koruyabiliriz. Ee, üçüncü boşluğun bitiminde tam bel çizgisi ve dirsekler var. Yani tam buradan itibaren alt kol başlıyor. Kolun diğer yarısı. Hemen buraya geliyorum ve buradan itibaren kolun diğer yarısı başlıyor. Şöyle dışa doğru açalım biz de aynı görseldeki gibi. Ve buranın bitiminde tam bilekler var. El bilekleri. Ellerde bir sonraki aralığın üçüncü çizgisinde yarısının yarısında bitmiş oluyor. Öyle düşünebiliriz. Eller bitti. Bacaklara devam edelim. Bir sonraki çizgide dizlerimiz yer alıyormuş. Hemen bakıyorum. Altıncı çizginin bitiminde dizler yer alıyor. O halde bu çizgileri dize kadar indiriyorum demek oluyor bu. Dize kadar indirdim ve burası diz. Diz noktası için biz de aynı görseldeki gibi şöyle iki kemikleri belli eden çizgi attık. Sonra hemen bakıyorum, bir sonraki çizgide bacakların tam yarısı var.
Ve sondan bir önceki çizgide ayak bilekleri var. O halde bu aralık tamamen alt bacağımın. Biraz da kalın bacak çizdim galiba. İnceltiriz onu. Ve ayak bileklerimiz var. Buradan itibaren de ayaklarımız var. Ve oranları tekrar inceleyelim. Şöyle yakından bakalım. Bu sefer şu tarafa alıyorum. Birinci boşlukta kafa var. Tamam. İkinci boşluk tam ortadan ayrılmış. Evet, ayırdık omuz çizgileri. Ve o boşlukta tekrar ortadan ayrılmış. Orada da tam boyun başlangıcı var. Ee, çizginin bitiminde koltuk altları başlıyor. Yerleştirdik hemen noktalarımızı. Bir sonraki çizgide belin en ince noktası ve dirsekler yer alıyor. Kolun bitimi, kolun, e, üst kolun bitimi, dirsekler ve belin en ince yerini yerleştirdik. Döndü. Bir sonraki çizgide bacak başlangıcımız var. Hemen kalçamız bitti ve bileklerimiz. El bileklerinden itibaren ellerimiz var, bacaklarımız başladı. Bir sonraki çizgi bacakların tam orta noktası. Bir sonraki çizgi tam dizlere denk geliyor. Bir sonraki çizgide alt bacağın tam ortası. Bir sonrakinde ayak bileklerine denk geliyor ve son çizgide ayaklar yer alıyor. Bu son çizgide ayakların yer alması bazı çizimlerde değişebiliyor ama çok çok bir önemi yok. Siz de bir tane çizim seçip deneyebilirsiniz. Ama böyle düz duran, poz vermemiş bir figür seçmeniz önemli oturtmanız için. Şimdi biraz daha şöyle bastırarak, kalemimi çok bastırmadan kullanmıştım. Bu kez biraz vücudun detaylarına girmeye çalışacağım ve bu çalışmamı bitireceğim. Bu çalışmayı e, saklayabilirsiniz. Daha sonra üzerinden e, mürekkepli bir kalemle geçip ya da keçeli bir kalemle geçip daha sonra sürekli çalışmak için bunu kullanabilirsiniz. Tam belin en ince noktasına geldi. Kollar, dirsekler, dirsekler açıldı. Bileklere geldi.
Belin en ince noktasından kalçaya açıldı. Buradan bacaklara devam ediyoruz. Bacaklarımız çok kalın olmuş. Biraz inceltelim, evet. Bacakları inceltiyorum. Yuvarlak hatlı bir figür oldu bu. Şurayı biraz sola çekeceğim hatta. Tam dizlerdeyim. Devam ediyorum. Dizler. Buradan itibaren kaslar devreye giriyor. E, kas yapısını bilmeniz gerekiyor. Vücudun kas yapısıyla ilgili görseller bularak onları detaylı inceleyebilirsiniz veya bu görselleri de büyütüp nerelerde kas var oralarda zaten e, şekillerin değiştiğini görmüş oluyorsunuz. Kolda, dirseklerin hemen bitiminde, bacaklarda yer alan veya dizden altta yer alan kasları görmüş oluyorsunuz. Ayak bilekleri ve ayakları şöyle genel hatlarıyla hiç detaya girmeden bırakmış oldum. Ve çizimim tamam. Şöyle bakıyorum unuttuğum bir şey var mı diye. Ve tamamdır. Daha sonra bunun üzerinden e, kağıdınızı koyup yine üzerinden geçerek çalışabilirsiniz. Kendinize birkaç farklı pozda e, oranlara uygun moda figürü oluşturup onların üzerinden çalışmaya devam edebilirsiniz. E, doğru oranları öğrendikten sonra çizimimiz çok daha profesyonel bir yere gider. Biz de zaten bunu istiyoruz. Kendimizi geliştirmek istiyoruz. İnşallah size de faydası olmuştur. E, teknik aslında çok bilinen bir teknik ama böyle detayları birlikte incelemek faydalı olmuştur diye umuyorum. Evde kaldığımız bu günlerde kendimizi geliştirmeye devam edelim. Ee, Instagram'dan beni takip etmek isterseniz açıklamaya bırakacağım. Ee, umarım faydalı olmuştur. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.